Ha. <clears throat> Geldi. Söyle, ne oldu Ahmet abi?
Babanızla konuştuk.
Evet.
Latif yaşıyor. Dışarılarda bir yerde.
Ne diyorsun lan sen?
Durum bu Soner Bey. Bilgi içeriden. Sağlam. Soner Bey. Soner Bey. Şu telefonu bırakın. Babanız Akgün'le temasa geçilmeyecek dedi.
Ya nasıl geçmeyecek lan? Bedel ödemeyecek bu.
Soner Bey oturun. Tekrar ediyorum. Babanız Akgün'le asla temasa geçilmeyecek dedi. Bir şey yapmayacaksınız. Babanızla konuşursunuz. İnfaza Akgün'ü karıştırma diye uyarılmıştınız. Yanlış yaptınız Soner Bey. Yanlış yaptınız. O yüzden sakin kalıp babanızdan talimat gelene kadar bekleyeceksiniz.
Çık. Çık, kaybol. Kaybol.
Neydi? Neydi? 11.31'di. 11, dene bakalım 11.31. Bakalım tahmin ettiğim kişi misin? Soner.
Sen kimsin?
Ben savcının kızı Yağmur. Geçen gün sana derdimi tam olarak anlatamamış olabilirim. Benim babam Cumhuriyet Savcısı, tamam mı? Akgün'den ne yapmasını istiyorsan ya da onu neyle tehdit ediyorsan yapmayacaksın. Anladın mı? Yoksa giderim babama her şeyi anlatırım ona göre.
Niye daha önce anlatmadın? Anlatsaydın önceden.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Benle mi tehdit ediyorsun? Ne istiyorsun Akgün'den?
Ya sen bu Akgün Gökalp Taşkın'ı kim sanıyorsun acaba ya? Ha? Nereden geliyor? Nereye gidiyor? Hangi yolun yolcusu? Ha? Sana bir şey söyleyeyim mi Yağmur? Benden değil ha. Akgün'den kork.
Ben Akgün'ü tanıyorum, tamam mı? O öyle biri değil. Sen kimsin asıl ya? Kimsin? Ne istiyorsun sen?
Konuşsana.
Ya benim kim olduğumun bir önemi yok ki. Bak sen benden korkma, benden sana zarar falan gelmez. Gel ben sana Akgün Gökalp Taşkın'ın tuhaf hikayesini anlatayım. Yarın sabah. Eray'ın mekanında. Cesaretin varsa dinlemeye.
Orada olacağım.
Bay bay.
Olacağım orada bakalım.